Ramazan ayına 6 gün kaldı. Dini açıdan öneme sahip pek çok noktada özel hazırlık yapılıyor. O yerlerden biri de Topkapı Sarayı'nda bulunan Mukaddes Emanetler Bölümü. Milli Saraylar Daire Başkanlığı Hazreti Muhammed ve halifelere ait eşyaların sergilendiği bölümü yeniden düzenledi ve bazı eserler yıllar sonra ziyarete açıldı.
Özel bölümlerde sergileniyorlar, özenle temizlenip korunuyorlar. Tarihi Topkapı Sarayı'nın en nadide eserleri Mukaddes Emanetler Ramazan ayına hazırlanıyor. Yavuz Sultan Selim tarafından 1517'de Mısır'dan İstanbul'a getirilen kutsal emanetler o günden beri Topkapı Sarayı'nda padişahların yaşadığı bölümde muhafaza ediliyor.
Evvelki 2 yılda burada çok önemli bir restorasyon faaliyeti yürüttük. Çünkü Topkapı Sarayı'nın ilk yapılarından bir tanesidir mukaddes emanetlerin muhafaza edildiği bölüm.
Başta Hırka-i Saadet olmak üzere Sakalı Şerif, Nal-ı Saadet gibi Hazreti Muhammed'e ait eşyanın da sergilendiği bölümdeki eserlerin sayısı yeni düzenleme ile 300'e çıkarıldı. Aralarından bazıları yıllar sonra ilk kez sergileniyor.
Uzun yıllardır sergilenemeyen, özellikle Peygamberimizin yazdırmış olduğu mektuplar, Hırka-i Saadet mahfazaları, Sancak-ı Şerif'in bir tane mahfazası ile birlikte hemen arkamızda bulunan ve Hazreti Osman'a ithaf edilen Kur'an çok uzun yıllardır sergilenemiyordu.
Yapılan çalışmayla mukaddes emanetlerin korunması için ek tedbirler de alındı.
Bin yıllara dayanan eserlerin muhafazası gerçekten ülkemiz açısından çok çok önemli bir emek. Bu noktada da Milli Sarayların çok uzman bir restoratör ve konservatör ekibi var. Bu eserlerin iklimlendirme başta olmak üzere pek çok açıdan muhafazası bu vitrinler eliyle olabiliyor. Allah korusun yangın, deprem vesaire gibi bütün tehlikeler düşünülerek bu özel vitrin sistemi yapıldı.
Topkapı Sarayı Mukaddes Emanetler Bölümü Ramazan ayı boyunca ziyarete açık olacak.